Bu denkleme sadece bakarak x eşittir bir koymanın yeterli olduğunu düşünebilirsiniz. Evet, x eşittir bir gerçekten de bir çözüm. Ancak bu denklem aslında beşinci dereceden bir polinom. Yani toplamda beş kökü var. Sadece bir tane değil. Peki bu beş kökü bulabilir misiniz? Şimdi x eşittir bir bu denklemin bir çözümü olduğuna göre x üstü beş eksi bir ifadesini x eksi bir çarpı bir şey olarak yeniden yazabiliriz. Ve bu şey dördüncü dereceden bir polinom olacak. Yani derecesi dört olacak. Matematik sadece büyük hesaplamalar yapmakla ilgili değildir. Akıllı ve kolay yollarla problemleri çözmekle ilgilidir. Geometrik diziler hakkında bir şey biliyor musunuz? Her terimin bir sonrakini elde etmek için aynı sayı ile çarpıldığı bir diziye geometrik dizi denir. Örneğin bir R, R kare, R küp, R üstü dört şeklinde bir dizimiz varsa bu bir geometrik dizidir ve ortak oranı R'dir. Çünkü bir sonraki terimi elde etmek için mevcut terimi R ile çarpıyoruz. Bu geometrik diziyle ilgili ilginç bir şey var. Eğer bu değerlerin tümünü toplarsak buna geometrik serinin toplamı denir. Ve bu toplamı bulmak için oldukça şık bir formül kullanırız. S eşittir R üstü beş eksi bir bölü r eksi bir, R eşit değil bir olduğu sürece. Şimdi harika bir şeye bakabilir misiniz? R yerine x koyarsak bu ifadeyi elde ederiz ve x eksi bir ile çarptığımızda x üstü beş eksi bir ifadesini elde ederiz. Bunu sıfıra eşitlersek x eşittir bir ve ayrıca bu dördüncü dereceden polinomun sıfıra eşit olduğunu buluruz. İşte bu denklemin geri kalan dört kökünü buradan bulacağız. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Yine akıllı bir numara kullanacağız. Her iki tarafı da x kareye bölelim, x eşit değil sıfır varsayımıyla. Her terimi ayrı ayrı yazalım. X üstü dört bölü x kare x kare olur. Artı x küp bölü x kare x olur. Artı x kare bölü x kare bir olur. Artı x bölü x kare bir bölü x olur. Artı bir bölü x kare eşittir sıfır. Bunları ikişerli olarak gruplayalım ve x artı bir bölü x ifadesini tanıtalım. Yani bu ifadeyi t ile değiştirelim. Böylece t kare artı t artı bir eşittir sıfır elde ederiz. Şimdi bu ikinci dereceden denklemi çözmek için ikinci dereceden denklem formülünü kullanırız ve t için iki değer buluruz. T eşittir bir artı karekök beş bölü iki t eşittir bir eksi karekök beş bölü iki. Ancak işimiz bitmedi. Çünkü x artı bir bölü x eşittir t. Bu iki t değeri için x'in karmaşık çözümlerini elde ederiz. İlk değer için x eşittir karekök beş eksi bir bölü dört artı eksi i bölü iki çarpı karekök beş artı beş bölü iki ikinci değer için x eşittir karekök beş eksi bir bölü dört artı eksi i bölü i iki çarpı karekök beş eksi beş.
Bölü iki sonuç olarak x üstü beş eksi bir eşittir sıfır denklemini sağlayan beş farklı x değeri şunlardır. Başım şu anda dönüyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca topluluğumuza katılarak ve üye olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. İşte bu kadar. Blast off.